Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoma devam etmekteyiz. Bugün kulüp oluşturacağız arkadaşlar. Sizi davet ediyorum. Kendi kulübümü oluşturacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şimdi bir e, isim kuracağım, kulüp adını Yenilmezler diye, ama siz yorumlara yazabilirsiniz abi şu olsun. Sizin istediğinizi koyacağım. En çok kim ki like alırsa, kimin yorumu daha çok like alırsa onun onun dediği kullanacağı adı kullanacağım. Arkadaşlar e, rozeti de arkadaşlar siz söylersiniz. Arkadaşlar oluşturacağım. Mutlaka gelin, beraber kupa kasalım, beraber konuşalım. Gelen herkesi kıdemli üye yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videomluk bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın.